Arkadaşlar, Elektrik Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere güç kaynağından bahsedeceğim. Güç kaynağı bağlantısı nasıl yapılır onu göstereceğim. Güç kaynakları LED'leri çalıştırmak için kullanılan 12 voltluk trafolardır. Trafolar normalde AC çıkartır ama bunlar elektronik kart üzerinden köprü diyotlarla DC'ye çevrilir. DC'ye çevrilmesi nedeni ise LED'lerimiz DC voltajı çalışmasıdır. Girişimiz 220 volttur. L ve N yazar. Ortada topraklaması vardır. Voltaj çıkışı artı ve eksi olarak DC 12 volttur. LED'ler 12 voltta çalışır. Bunun için şu anda şuradaki yazılara geçelim. Evet arkadaşlar, buradan da gördüğünüz gibi L ucu faz ucudur. N ucu nötr ucudur. Yani faz ucu nötr ucudur. Şu sembol toprak sembolüdür. Buraya fişli gelen kablomuzdan sarı yeşil renkli kablomuzu bağlıyoruz. Eğer toprağımız yoksa bağlamamıza gerek yoktur. Burada ise DC voltaj çıkışımızı gösterir. Eksi voltaj, artı voltaj. Buraya da LED'imizin eksi ucunu, buraya da LED'imizin artı ucunu giriyoruz. Buradaki ise ayarımız şöyle göstereyim. Bu sağa ya da sola çevirerek voltaj ayarı, yani güç kaynağımızın çıkış voltaj ayarını yapmak için kullanılır. Normalde 12 volt olan çıkış fabrika ayarından o şekilde gelir. Ama bazen ufak tefek giriş voltajlarından dolayı çıkış voltajı biraz düşebilir ya da yükselebilir. Buradan eğer ölçü aletiniz varsa ayarlayabilirsiniz ya da led bağlayarak ışığın şiddetine göre ayarlayabilirsiniz. Ama normalde bunu ayarlamanıza gerek yoktur. Çünkü bu fabrika çıkışı 12 volt çıkışta ayarlı gelir. Ölçü aletimize gelirsek ölçü aletimizin DC konumuna alıp çıkışını ölçeceğiz. Girişini ise voltaj AC kısmına alıyoruz. Buradan girişini ölçeceğiz. Şimdi geçelim bağlantımıza. Evet arkadaşlar, şimdi bağlantımıza geçiyorum. Şöyle elimde bir adet fişli kablomuz vardır. Ben bunu daha önce fişe taktığımda kahverengisinin faz olduğunu, mavisi nötr olduğunu kontrol ekranıyla kontrol ettim. Şu sol tarafı en başta da fazı bağlayacağımdan dolayı kahverengiyi şuraya bağlayacağım. Bunun 220 voltun faz ve nötrün ters bağlasa da güç kaynağında pek sıkıntı çıkmaz. Ama siz yine de kontrol kalemiyle faz ve nötrün hangisinde olduğunu kontrol edip L'ye fazı bağlayın. Şimdi geçelim bağlantımıza. Kahverengi ucumuzu şu soldaki L yazan kısmı bağlıyoruz.
Mavi olan nötr ucumuzu da N yazan yere bağlıyoruz. Bağlarken de eğer TTR kablo kullanacaksanız TTR kablo tek damarlarını şöyle dışarıya çıkıntılı bağlamamaya dikkat edin. Kablomuzu iyice buralım. Sıktıktan sonra şöyle kontrolümüzü yapalım. Şimdi lamba çıkışı için ben şu şekilde bir tane led bağlayacağım ama siz şerit led bağlamanız gerekiyor. Elimde şerit led olmadığından dolayı ben geçici olarak çalışmanızı görmeniz için şu led'i bağlayacağım. Normalde ledlerimizin artı ucunu V artı yazan kısma bağlıyoruz. LED'imizin eksi ucunu ise V eksi yazan kısma bağlıyoruz. Tekrar tutarak kablomuzu kontrol ediyoruz. Şimdi fişimizi takacağız. Önce voltaj girişimizi ölçeceğiz. Daha sonradan ise voltaj çıkışımızı ölçeceğiz. Şimdi fişimizi takıyoruz. Taktığımız gibi ledimiz yandı. Ölçü aletiyle önce voltaj AC yani giriş kısmındaki 200 voltumuzu ölçeceğiz. 230 voltumuzu. Şu şekilde gösteriyorum. 238 voltumuzmuş şebeke elektriği. Çıkışımızı ölçmek için yine voltaj DC'ye alıyorum. Şuradan da artı ve eksiği tutuyorum. 12.11 volt DC. Şimdi şuradaki tripodumuzu çevirerek tripod'dan voltajın yükseldiğini görüyorsunuz. Yavaş yavaş 13 volt. Sol doğru çevirdiğimde ise voltajın düştüğünü görüyorsunuz. Eğer ölçü aletiniz varsa bu şekilde de ayar yapabilirsiniz. Şöyle tam bizim voltajımıza göre 12 volta bırakıyorum. Ama normalde fabrika ayarında 12 volta çıktığından dolayı sizlerin ölçü aleti yoksa bu ayarı yapmanıza gerek yok. Ama ölçü aletiniz varsa kontrol etmenizde fayda vardır. Ama kontrol etmeden de bağlayabilirsiniz. Gönlünüz rahat olsun bu konuda. Sadece bilgilendirmek için sizlere bu videoyu çektim. Dilimin döndüğünce sizlere anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Bizlere destek olmak için videolarımızı beğenmeyi, beğenmiyorsanız beğenmedim ikonuna tıklamayı, bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler dilerim. Kendinize iyi bakın.